Hayatın bir düzene mi sahip olduğunu düşünüyorsun, yoksa her şey rastgele mi gelişiyor? Peki ya kader dediğimiz şey sonsuz olasılıklar arasında seçtiğimiz tek bir ihtimalse? Bugün bilimle kader arasındaki sınırları bulanıklaştıran kuantum mekaniğine giriş yapıyoruz. Evrenin en temel seviyesinde her şeyin olasılıklardan ibaret olduğunu gösteren bu teori acaba yaşamlarımızı nasıl etkiliyor? Eğer zaman, bilinç ve olasılıklar birbirine bağlıysa o halde özgür irade gerçekten var mı? Yoksa biz çoktan belirlenmiş olasılık yollarında ilerleyen varlıklar mıyız? Klasik fizik der ki, eğer bir nesnenin hızını ve konumunu biliyorsan onun gelecekte nerede olacağını hesaplayabilirsin. Yani evren bir saat gibi işler. Her şey önceden belirlenmiştir. Ama kuantum mekaniği bu anlayışı paramparça etti. Atom altı seviyede işler hiç de sandığımız gibi çalışmıyordu. Heisenberg'in belirsizlik ilkesi bir parçacığın konumunu ne kadar iyi bilirsek hızını o kadar kötü bileceğimizi söyler. Yani evrende kesinlik diye bir şey yoktur. Her şey olasılıklardan ibarettir. Şimdi düşünün, eğer gerçeğin en küçük yapı taşı bile kesin değilse hayatın kendisi nasıl belirlenmiş olabilir? Her an sayısız ihtimallerle dolu bir evrende yaşıyor olabiliriz. Peki biz hangi ihtimalin gerçekleşeceğini nasıl seçiyoruz? Kuantum dünyasının en büyük sırlarından biri çift yarık deneyi ile ortaya çıktı. Bir elektron bir bariyerin üzerine iki yarık açıldığında sanki her iki yarıktan birden geçmiş gibi davranıyordu. Ama bir gözlemci devreye girdiğinde elektron tek bir yol seçiyordu. Kuantum fiziğine göre gerçeklik gözlemlendiğinde belirleniyor. Yani bilinç evrenin nasıl şekilleneceğini etkileyebilir mi? Bu noktada mistik düşünceler ve bilim iç içe geçiyor. Tasavvuf ve Doğu felsefeleri insan bilincinin evreni şekillendiren bir güç olduğunu söyler. Hinduizm'de Brahman kavramı her şeyin aslında tek bir bilinçten olduğunu anlatır. Budizmin bağımlı oluş öğretisi hiçbir şeyin bağımsız var olmadığını ve her şeyin birbirine bağlı olduğunu söyler. Ve şimdi modern fizik de bunlarla çok örtüşen bir şey söylüyor. Evren onu gözlemlediğimiz anda beliriyor. Peki o zaman geleceğimiz gerçekten belirli mi? Yoksa seçimlerimizle yeni gelecekler mi yaratıyoruz? Her şey olasılıklardan ibaretse peki seçilmeyen olasılıklar nereye gidiyor? Buna verilen en çarpıcı teorilerden biri çoklu evren teorisi. Bu teoriye göre her karar verdiğimizde başka bir evrende farklı bir seçim yapan bir versiyonumuz var. Yani bugün işe gitmemeyi mi seçtin? Başka bir evrende işe gitmiş bir versiyonun var. Bir telefon numarasını arayıp aramamak arasında mı kaldın? Belki de başka bir gerçeklikte o kişiyi aradın ve hayatın tamamen değişti. İşte bu fikir kader ve özgür irade arasındaki çizgiyi tamamen değiştiriyor. Belki de kader dediğimiz şey bizim çoktan seçilmiş olasılıklar arasındaki yolumuzdur.
Yani sonsuz ihtimaller var ama biz sadece birini deneyimliyoruz. Ancak şu soru hala akıllarda. Seçimi yapan kim? Kuantum mekaniğinde en kafa karıştırıcı şeylerden biri zamana bakış açısıdır. Klasik fizik der ki zaman geçmişten geleceğe akar. Ama kuantum dünyasında bazı deneyler göstermiş ki gelecekteki bir seçim geçmişi bile değiştirebilir. Örneğin gecikmeli seçim deneyi şunu gösteriyor. Bir parçacık bizim gelecekte nasıl hareket edeceğimize bağlı olarak geçmişte nasıl davrandığını değiştirebiliyor gibi görünüyor. Yani belki de zaman dediğimiz şey sabit bir çizgi değil, esnek bir olasılıklar ağı. Bu mistik öğretilerde de kendini gösteriyor. Tasavvufta zamanın tek bir an olduğu, bizimse onu parçalar halinde deneyimlediğimiz söylenir. Büyük spiritüel öğretiler geçmişin ve geleceğin sadece bir illüzyon olabileceğini anlatır. Ve şimdi de bilim geçmişin değiştirilebilir olduğunu söylüyor. Peki eğer zaman bile sabit değilse kader gerçekten var mı? Şimdi başa dönelim. Kader var mı yoksa her şey bir olasılıklar denizi mi? Gerçekliği gözlemlemediğimizde mi yaratıyoruz? Zaman gerçekten sabit mi? Yoksa geçmiş bile değiştirilebilir mi? Belki de asıl mesele şu. Bizler yalnızca bir gerçekliği deneyimliyoruz ama diğer tüm olasılıklar bir yerlerde hala var olabilir. Ve belki de bilincimiz bu olasılıklar arasında yolunu çizen pusuladır. Peki sizce gerçeklik bizim seçimlerimize mi bağlı? Başka bir evrende başka bir hayat yaşayan bir versiyonumuz olabilir mi? Ve en önemlisi, biz gerçekten seçim mi yapıyoruz yoksa çoktan belirlenmiş bir yolu mu izliyoruz? Şimdi gelin kuantumun en büyük gizemlerinden biri olan kuantum dolanıklığından bahsedelim. Evren gerçekten bağlantısız, birbirinden bağımsız parçalardan mı oluşuyor? Kuantum mekaniği diyor ki hayır. 1920'lerde Albert Einstein, Niels Bohr ile büyük bir tartışmaya girdi. Einstein kuantum mekaniğinin tam olmadığını düşünüyor ve Tanrı zar atmaz diyordu. Ama Bohr'un desteklediği kuantum mekaniği olasılıkların ve belirsizliğin evrenin doğası olduğunu söylüyordu. Ve sonra kuantum dolanıklığı keşfedildi. Dolanıklık şu anlama geliyor. İki parçacık sadece bir kez etkileşime girdiğinde sonradan aralarındaki mesafe ne kadar büyük olursa olsun birbirlerini etkileyebiliyorlar. Bu normal mantıkla açıklanamaz. İki parçacık arasındaki bilgi aktarımı ışık hızından bile daha hızlı. Şimdi burada duralım ve düşünelim. Eğer atom altı parçacıkları bu şekilde birbirine bağlıysa insanlar da aynı bu şekilde birbirine bağlı olabilir mi? Telepati, kuantum dolanıklığının büyük ölçekteki bir versiyonu olabilir mi? Bazı bilim insanları ve araştırmacılar insan beynindeki nöronların da kuantum etkilerine sahip olabileceğini düşünüyor. Eğer bu doğruysa belki de biz birbirimize düşündüğümüzden çok daha bağlıyız. İşte burada bir ara vereceğim ve size güzel bir film önereceğim. Coherence. Bu film kuantum mekaniği, paralel evrenler ve olasılık teorileri üzerine kurulu bir yapım.
Bir grup insanın kuantum etkileri yüzünden farklı gerçekliklerde kendileriyle karşılaşmalarını anlatıyor. Kuantum mekaniğinin bir diğer ilginç fenomeni ise spin, yani dönüş fenomeni. Atom altı parçacıklar, elektronlar, fotonlar ve kuarklar kendi eksenleri etrafında dönerler. Ama işin garip yanı şu, bu dönüşün yönünü ve hızını asla tam olarak bilemiyoruz. Heisenberg'in belirsizlik ilkesi işte tam burada devreye giriyor. Eğer bir parçacığın dönüş yönünü tespit etmeye çalışırsan hızını asla bilemezsin. Bu şu anlama geliyor: Evren asla tahmin edilebilir değil. Ve bir başka tuhaflık daha var. Eğer bir gözlemci bir parçacığın dönüş yönünü incelerse parçacık o an bir yön belirliyor. Yani gözlemcinin varlığı gerçekliği etkiliyor. İşte tam bu noktada aklımıza şu sorular geliyor. Biz sadece evreni mi izliyoruz, yoksa onun şekillenmesine yardımcı mı oluyoruz? Bilincimiz tıpkı kuantum parçacıkları gibi farklı olasılıkları seçerek kendi kaderini mi yaratıyor? Eğer kuantum dünyasında parçacıklar anında birbirine bağlanıyorsa insanlar arasında da böyle bir bağlantı olabilir mi? Bilimsel olarak telepati hala kanıtlanabilmiş değil ama bazı ilginç deneyler mevcut. Psikolog Carl Jung kolektif bilinç dışı kavramını ortaya attı. Yani insanlar derin bir seviyede birbirleriyle bağlantılı olabilir. Rupert Sheldrake'in morfik alan teorisi bilgilerin görünmez bir ağ aracılığıyla aktarılabileceğini öne sürer. Bazı deneylerde birbirine yakın ilişkide olan kişilerin aynı anda benzer beyin dalgaları ürettiği gözlemlendi. Belki de beyinlerimiz henüz anlayamadığımız bir seviyede birbirine dolanık parçalar gibi bağlı.